Herkese selam, ben Haydut. Kanalımıza hoş geldiniz dostlarım. Yeni intromuzu da görmüş olduk bu şekilde. Evet, beğendiniz mi beğenmediniz mi onu da yorumlarda tartışalım. Buyurun sizlerle birlikte bu maçta 6. serimizdeyiz bu arada. Lancaster Eyyübi maçımız. Buyurun hoş geldiniz dostlarım. Öncümüzde gezelim birazcık. Arkadaşlar, Yüzyıl Savaşları dediğimiz, Yüzyıl Savaşları serisi dediğimiz oynatma listesini oluşturduk. 1v1 maçları paylaştığım 6. maçımızdayız. Ben bunu 100'e tamamlamayı düşünüyorum. Sizlerin de ilgisi, alakası gerçekten teşekkür ederim. Uzun zamandır böyle bir seri yapmayı düşünüyordum. Ve sizlerin desteği, beğenisi, yorumlarıyla, ilgi ve alakasıyla devam edebiliyorum, motive oluyorum. Şimdi ben yine 6. maçta Lancaster aldım. 5. maçta da Lancaster'dım, biliyorsunuz Moğollara karşı oynamıştık. Bu maçta da Lancaster, rakipte de Eyyübi var. Zaten Eyyübi geldiğinde hapı yuttuk dedim ben içimden. Eyyübi geldiğinde maçı... Şimdi Eyyübi'yi yenmem için benim iyi bildiğim bir ulusla oynamam lazım dostlarım. İyi bir ulusla oynamadığım zaman, yani kendi açımdan iyi oynadığım bir ulusla. Mesela Abbas Eyyübi oynasaydım Eyyübi'ye karşı biraz daha rahat oynardım. Ya da Rus oynasaydım, Zhu Xi Çin'de yine oynasaydım rahat oynardım. Lancaster'ı yeni yeni deniyorum biliyorsunuz. 6. maçta da ne yapmışız, neyi yanlış yapmışız bakalım. Ben yine bir önceki maçtaki gibi oynadım. Burada duralım. Şimdi önceki Moğol maçında ben bir şey demiştim, hatırlarsınız. Moğol kule rush yapan genelde kaybediyor demiştim. Çok affedersiniz, burada aynı naneyi biz yedik dostlarım. Burada ben bir yanlış yaptım. Ben bu gaza geldim önceki maçı alınca. Lancaster kalesi rush'ı yaptım rakibe. Bakalım altına değil de etem yapsaydık veya çektikten sonra ne yapsaydık? Ben bu maçı nasıl kaybettim? Bakalım. Spoiler olmasın girişte. Ben adama Lancaster kalesiyle bir rush yapmayı denedim. Adam da köylüleriyle 8 köylüme kapattı. Burada çekip bir geriye, çekip bir geriye deneyebilir miydik? Köylüler yedi zaten dostlarım. Köylüleri verdim. Şu an canınız yanıyor gibi hissediyorum. Evet, canınız yanıyor şu an. Benim de çok canım yandı. Ben burada yani bunu yapmak yerine geride bunu yapsaydım bu maç benimdi diyebilirim. Ki bu maç adam gerçekten zor aldı. Buna rağmen Lancaster'ı ben bu sefer geriye yaptım dostlarım. Hiç uğraşmadım.
Malikane yerine de ikinci TC düşündüm. Maç esnasında göreceksiniz. Şimdi bu maça niye devam ettiğimi söyleyeyim. Bu maçı burada bırakmadım. Bu maçı burada bırakmama sebebim bu adamın ikinci çağda bir şey yapamamış olması, yapamayacak olması. 3'e geçmesi gerektiğini bildiğimden ikinci çağda ben pes etmedim, devam ettim maça. Normalde ben orada bırakırdım ki denedim yani, denenir. Şöyle denesen daha güzel olurdu diye yorumlara bekliyorum kardeşlerim. Devam ediyorum. Ben burada taşa girdim. Taşa girme sebebim aslında malikane değil ikinci TC. Çünkü çok köylü kaybettik. Hani çok köylü kaybettiğimiz durumda ne yapmamız gerektiğini şu anda aslında inceliyorum. Buraya Lancaster mesela bu oyundan sonra Lancaster kale arışı denemedim. Hatta Lancaster'la ben bayağı bir maç yaptım. Sonrasında Beyaz Kule'de de mesela içeriye yapmak daha avantajlı oluyor. Dışarıya yapılanlar genelde kaybediliyor. Genelde öyle gördüm ya. 1v1 de en azından. Koruması çok zor oluyor dostlarım. Hani ya da ona biz elimiz daha alışmadı. Belki ondandır. Çünkü biz kapalı ulus oynamayı seviyoruz. Ki Kutsal Roma oynamayı da yapacağım. Yani Kutsal Roma içeriği de üreteceğim. Ben ikinci TC yaptım arkadaşlar. Oyuna döndüğümüz zaman selam, adamın adı da selam. Aleyküm selam kardeşim. Eyyübi ile oynadık bu şekilde. Adam altınımız taşımızı gördü. Ben ikinci TC yaptım tabi. Baktığımız zaman 110 benim taş fazlam var. O taş fazlasını malikane olarak değerlendirmeyi düşündüm oyun esnasında. Yani şu Lancaster'la orada 8 köylü vermek yerine ben atarım diye düşündüm. Atamadık yani, çok gereksiz beklettim. Belki 8 köylüyü çekebilirdim, iptal edebilirdim. Birazcık geriye yapabilirdim. Gene iptal edip birazcık geriye yapabilirdim ki öyle olsaydı daha farklı olabilirdi. Rakip benim peşimde dolanır dururdu. Dedim ya ikinci çağda bir şey yapamayacağını bildiğim için ben maçtan çıkmadım ki yapamıyor da, bakın gördüğünüz üzere. Eyyübi biraz sıkıntı. Okçu, şimdi ben okçu ulusuyum. Eyyübi'nin devesi de okçu antisi ya hani bizim ulusumuz. O yüzden maçı bırakmadım. Ne olur ne olmaz dedik. Bu arada hastalık da daha geçmedi dostlarım. Herkese iyi seyirler. Intro hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Introyu beğendiniz mi? Güzel bir giriş oldu intro. Introyu aslında bir önceki videoda izlediniz de ben introya değinmeyi unuttum. Yorumlarda yine tartışmış oluruz. Serimiz devam ediyor dostlarım. Evet, bu şekilde. Biz kaşındık. Adam da bizi kaşıdı bu maçta. Gerçekten nasıl yendim ama içinden öyle geçirdiğini düşünüyorum rakibin. 2 DC'mi attım, hemen malikane açmaya başladım. Şimdi acaba şöyle de yapabilir miydik? Malikane yerine biz burada biraz daha orduya yönelik oynasaydık acaba nasıl olurdu?
Aslında ben burada bak köylü sayısına bakar mısın? 37 köylüye de çıkmışım bak. Görüyorsun değil mi? 38 köylü. Yani köylü orada 8 köylü verdik ama köylü şeyini kapattım. Ve burada aslında ben Lancaster'ı biraz daha iyi oynasam bu maçı alırmışım da. Öyle söyleyeyim size. Ben biraz orada kaybedince korkak oynamaya başladım ki rakibe bakar mısın? Şu anda köylü sayımız öne geçti tekrardan. Yani burada ben biraz korkak ve pasif kalmışım sonrasında. O hamleden sonra sanki hiç alamayacağımı düşünmüşüm. Ki geride ben mesela şuralar falan boş. Burada taşa gittim geride. Şimdi adam burada kapatmıştı ya taşı. Aşağıda ben taşa kaydım. Buradan malikane arttırmaya devam ediyorum. Yani eko oynamaya çalışıyorum. Psikolojik olarak orada çok köylü kaybettiğimden dolayı. Tabii adam relikleri topluyor. Adam 3'e geçti. Biz 2'de kaldık. 2'de ordu basıyoruz. Saldırı yeriz diye ordu basıyoruz. Odundan çıkmamaya devam ediyorum. Bir yandan ev, bina, askeri binaları sürekli yapmaya devam ediyorum. Burada odun yetersiz geldiği için oduna geçtim maç esnasında. Hemen bir 4x yapalım. Develer gezmeye devam ediyor bakın. Burada geldi. Burayı görmedi tabii. Görmez diye köşeye kadar gitmiştim. Görmedi de. Burada bir içeriye girmeyi denedi rakip. Giremezsin işte. Hani Lancaster Kalesi'nin altına giremezsin ama adam kıdemli çöl akıncısı yerine şu develi mızraklı süvari dediğimiz ağır develi, yani bizdeki atlıda da şövalyeye denk gelen ağır şövalye ya da Fransız'daki işte aygır dediğimiz. Şimdi adam burada remleyecek. Rem araştırmasını almadan remlemesi de gerçekten Abbas ve Eyyübi için büyük avantaj. Hemen 2x yapalım. Bak ben buraya hemen 6 tane malikane yapmışım. Yani burada aslında taş yerine malikaneyi 3'te tutup ordu basıp biraz daha kaynak gidilebilirmiş. Şu anda düşündüm, yani yapılabilirmiş. Hani develere atlı gidemezdim dostlar. Develere atlı olmazdı. Yani buna ben mızrakla işte ağır basmam lazımdı. 3'e geçemedik. Ben mızrak okçu yapacaktım. Basit, ucuz. Yani bunların yerine ben biraz daha kışla ve okçu binasını artırıp bunu 3'te tutsaydım. Evet. Ya da bu gerçi Lancaster Kalesi olmak zorundaydı ki dönüşü olacaktı. Buradaki Rush'ın dönüşü olacaktı. Acaba onun yerine kralın manastırı da hani kralla geçilebilirdi. Bak buraya beyaz kuleyi attım, iptal ettim. Saldırı buradan gelince. Ben oradaki saldırıdan sonra harita takibini de bırakmışım başta. Yani harita şu anda karanlık zaten bir kısmı. Rakip burada girmeye çalışıyor. Bak burada çok da yedirdi. Ben burada tuttum aslında oyunu. Burada hobalar gönderdim dostlar. Geçilmez dedim ama mecbur. Ordu lazımdı. Hobaları da remleri almaya gönderdim aslında. Yine bak 17 tane yeomanım var. Bu 50 tane olsa mesela şunun yerine ben 50 olmasa da 40'ı görürdüm. Belki tutabilirdim de şu ağır deveyi tutamayız. Bak geride hemen mızrakları yaptık. Köylüler biraz boş kalmış. Aşağıda ben rahat bir şekilde altın, odun ve taş toplamaya devam ediyorum.
Adam burada adam alamadı yani, bak biliyorum alamayacağını, bak köylü sayıma bak 63-54 yine ön plandayım. Ama adamın ordusu baskın. Ben 2 DC'yim, rakip büyük ihtimal tek DC oynadı. Evet tek DC ama relik topluyor bir yandan. Reliklere de kimse dokunamıyor. Tabii ben gezemiyorum haritada. Abi bakar mısın orduya ya? Ben bu orduyu yine aldım. Adam derviş geçti bak. Derviş geçmese ben gene alırdım bu maçı. Derviş geçtiği için bir şekilde can tazeliyor. Baksana abi adam nasıl birikti ya. Hani Eyyübü şöyle böyle diyoruz da bak birikti abi adam. Tatlı bir maç oldu aslında bak. Tamam biz ucuz gidiyoruz eyvallah da rakip de eli armut toplamıyor yani, o arada adam birikiyor yani. Adam bir de mancınık yaptı. Adam tamam sen 64 her şey köylü de değilmiş. Bu maçta onu da gördük yani her şey köylü değildir. Maçın konusu da o olabilir hatta. Ben demirciden araştırmalarımı da alıyorum. W'de almışım okçu gideceğim için. Ama yok yani adam şimdi alevle beraber tarla yakar gibi binaları yakacak. Bak adam şimdi ağır develi var ya, mızrağı bile kapatıyor diyorum. Şunları da yanına koyduğun zaman adam bu şekilde içimize girdi bir kere daha dostlarım. Bak 70 köylüm var, 60 köylüsü var ama ordu fazlası var. Ben yine de direniyorum, maçı vermedim inatla. Yine de ikinci çağdayım. Hala tutuyorum ikinci çağda olmama rağmen. Hemen bir 4x yapalım. Beyaz Kule'yi acaba oraya yapsam mıydım diye düşündüm bu esnada. İptal ettiğim Beyaz Kule. Yani aslında zaman çok kaybettik. Burada Beyaz Kule'den giden 8 köylünün süresi var. Şurada Lancaster'da giden 8 köylü. Burada da 14 köylü göndermiştim. Direniyorum hala ya. Gel al diyorum yani adama. Dışarıda ben kaynak topluyorum. Burada domuza girdim. Domuza pek girmiyorduk biliyorsunuz. Böğürtlen var, domuz var. Aşağıda işte taş var derken maçı sattım arkadaşlar orada artık. Ben bir umut tutayım diye beklemiştim. Hemen bakalım dostlarım. Evet, istatistiklere geldik dostlarım. Şu anda selamun aleyküm aleyküm selam. SLM kardeşime bakıyoruz hemen. Sarı kırmızı oynamışız. Galatasaraylılara sevgiler. Biz de Cimbomluyuz biliyorsunuz. Evet, öldürülen 18 komik bir rakam maalesef. Ekonomi bu şekilde dostlarım. Bu benim kendi yapmış olduğum bir hatalı bir maçtır. Maçın böyle olması gerekiyormuş. En azından denedim. Lancaster'la rush yapmam. Kule rush belki olabilir ama kule rush'la da önceki maçta da gördüğünüz gibi genelde oynayan bir şekilde kaybediyor. Toplam puan bu şekilde. Yani istatistiklere pek bakacak bir durum yok. Grafiğe baktığımız zaman aslında geri toplamışım da şuralarda falan topluyorum biraz ama yine de beceremedik. Belki baskı yapmasa geride dursa toplardım. Arkadaşlar oynatma listesinin 6. videosu bu demiştik. Seri devam ediyor. 7. videoda 7. maçımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.